Dım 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 dım. Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Murder Mystery oynuyoruz arkadaşlar. Murder Mystery arkadaşlar, ne yapsak? Ne yapalım? Abi adam görünmez oldu. Olmuş herhalde. Arkadaşlar bu arada ne yapsam? <laughs> Neyse arkadaşlar, tamam tamam. Videoya geçelim arkadaşlar. Ve arkadaşlar bugün gene Murder Mystery oynuyoruz. Ne yapıyorsun? <laughs> Kızdım. Kızdım. Kız kız. Arkadaşlar bu katil. Arkadaşlar bu katil. Bunun görünmezliği var. Arkadaşlar bu görünmez oldu. Aa! Oğlum ne yaptın? Ne yaptın öyle görünmez oldu? Bana bir şey işte kod mu yazdı? Abi bunun elinde bir şey var. Allah! Dondurma. Abi geliyor. Adam dondurmayla beni öldürmeye geliyor. Kim bilir belki de katildir. Abi adam ne etti? <laughs> Neyse abi. Yeba ben bir dondurmayım. Neyse. Dondurma ister misin? Dondurmaların gücü adına. Dondurma. Dondurma abi. Dondurma dondurma dondurma. Abi dondurma elimizdeki. Elimizdeki dondurma abi. Elimizdeki dondurma bak. Elimizde dondurma var. Elimizde dondurma var. Bizi vurma. Elimizde dondurma var. Abi dondurma. Sen dondurma diye bir şey duydun mu? Al bak dondurma. Abi aramızdan birisi katil bu arada bak. Bak abi şu çok şüpheli bak. Şu çok şüpheli. <laughs> Bak şu ceketli olan abi. Abi bak elimizde şey var bak. Sadece bir dondurma. Abi dondurmadan ne zarar gelebilir? Sen seni dondurmayla nasıl öldürelim? Bak. Ha diye seni öldüremeyiz ki. A Yeter! Oğlum yeter ya. Neden benim başıma Beni çekilin ya. Ya abi ya. Ya arkadaşlar hep benim başıma bakın böyle bir şey geliyor bak. Nasıl olur söyleyeyim mi bakın. Arkadaşlar birisi katilmiş gibi davranıyorum. Ondan sonra geliyor katil arkamdan beni bıçağa sokuyor. <laughs> Ben de ne olduğunu şaşırıyorum. Bir bakmışım ki ben neredeyim, cennet içinde miyim ben? <laughs> Belli değil abi. Bir anda gidiyorsun ya. Adam sana bıçağı taktı, takıyor bir. Heh, yoksun. Hokkabaz seni yok etti. <laughs> Hokkabaz ne öyle arkadaş? Hokkabaz. Ben bir hokkabazım bakın. Hoppiu. <laughs> Arkadaşlar hokkabaz ne yapar biliyor musunuz? Hop yapar. Hoplayıver çekirge, zıplayıver çekirge, benim ömrüm çekirge. Bıcı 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 bıcı. Abi katil, katil peşimden geliyor lan. Aa, o katil peşimizde lan. Abi katil bir tek beni mi kovalıyor? Allah rızası için katil bir tek beni mi kovalıyor? Katil bir tek beni mi kovalıyor abi? Gelme oğlum, gelme ya. Öf, gelme. <laughs> Adam katil lan. Gelme oğlum ya. Senin yüzünden belli olacak. Abi. Çık. Abi diğer taraftan geliyor değil mi? Yok. Abi Allah. Hop. Abi zıpladım zıpladım. Abi hayır ya. Abi ya tam da almıştım. Çık diye vuracaktım ya. Bir kere de şeref olayım bari. Hadi. Zaten istemiyorum abi. Şerif istiyorum. Şerif olmak istiyorum ya. <laughs> Bir kere de şerif olayım lütfen. Ağlıyorum şu an, duygularımı size anlatamıyorum. Üve. Abi duygularımı anlatamıyorum. Arkadaşlar şu duygusal konuşayım derken gerçekten ağlayacağım şu an.
Gerçekten ağladım bu arada. Arkadaşlar ben nedense şöyle şey yapayım diyorum. Gerçekten ağlıyorum ya. Bu nasıl bir şey? Sizde böyle bir hobi var mı? <laughs> Kesinlikle yoktur. Zaten de olmaz. Kötü bir şey. Abi Allah. Abi şu. Abi. Sen misin? Sen misin? Sandalye. Sen misin? Abi. Boom. <laughs> Merhaba. <laughs> Abi. Abicim. Abi. Okay. Up, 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 up. Aa. Evet, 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 evet. Abi neden ben ışınlamadım? Neden ben ışınlamadım? Çıldırıyorum. Abi bıçağı gelip sokacak şimdi katil. Oğlum çalış. Arkadaşlar çalışmıyor. Abi bozuk makine bu arada. Ben... Ah. Ah, götür beni. Götür beni gittiğin yere. Ne oluyor ki amca? Abi şu... Burada bir bıçak yok. Up, up, up. Katil. Katil geliyor. Katil. Allah. Abi nasıl beni vurabiliyor? Arkadaşlar ya. Ben adamın dibindeyken adam ölmüyor. Ya adam ta uzağımda beni vurabiliyor arkadaşlar. Bilgisayar bozuk, yemin ederim bozuk ya. Başka oyuna giriyorum ya ben. Çıkıyor. Tabii ki de çıkmıyorum arkadaşlar. Neye girsem acaba? Neye girsem acaba? Arkadaşlar bu arada like atmayı da abone olmayı da unutmayın. Size şimdiden bunu hatırlatayım. Videonun sonunda da diyeceğim de neyse. Arkadaşlar benim sanırım şurada oturan, havada oturan iki kişi vardı. Yanına birisi gelmiş pizza diye e, bir tane soru işareti koymuş. Bir de üzgün, <laughs> üzgün şey koymuş. Pizza ister misin? Diye üzgünce söylemiş. Sen.
Ne yapıyorsun ya? Ne oldu? Bir, bifk, bir, bir, bir. Ne dedi? Aa! Up, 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 up. Up, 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 up. Arkadaşlar bu arada arkadaşlar beatbox yapabilenler yoruma yazsın. Beatbox <laughs> çalışlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Beatbox yapabilenler yoruma yazsın arkadaşlar. Mesela benim yapabildiğim profesyonel beatbox'ı bu. Neyse bunu yapmayacağım arkadaşlar. Utan <laughs> utanıyorum. Dur abi ben buna G G yazmayı unuttum. G G. G G. Güleceğim bir daha abi. Nasıl oluyormuş abi bana G G yapmak? Eee nasılmış duygusu? Maya. Oğlum hay sizin Maya'nız kadar herkes Maya diyor oğlum. Adamlar Maya'ya mı benziyor ya? Gayet ben katilin yüzünü gördük. Abi ölmüyor adam. Ana adam çok var. Allah. Ah, sonunda öldü. Gelme. Gelme buraya. Gelme. Gelme. Çık dışarı. Çık dışarı. Abi gelme bana. Bana atma bana. Seni banlarım. <laughs> Bana atma lan. Lan. Lan bana atma. Le da. Ne yapıyorsun kaka? <laughs> Abi bu kız neden şey yapmıyor? Şerif! Şerif katil bu.
B C Abi G Daha Daha yazmış. Ok. Ok. Aa, ok. Abi. Ne ne ya? Ya bana neden atıyorsun? O bıçağı neden bana geçireceksin? Abi bu oyun bozuk ki vallahi bozuk. Vallahi billahi bozuk. Vallahi bozuk arkadaşlar. Yemin ederim bozuk ya. Oyunun yapımcısına sesleniyorum bu videosu izliyorsa. Şu oyunu bir düzeltin abi. Şu uzaktan nasıl vurabiliyor bana ya? Abi ben daha yakınımdaki adam sanıyorum. Neyse arkadaşlar videoyu bitirelim. Gıcık oldum. Neyse arkadaşlar bu videonun sonuna sonuna gelelim. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.